iki binin üzerinde üyemiz var. Oy kullanan üye sayımız bin dokuz yüz yirmi üç. Üyelerimizin, üyelerimizin oy kullanma oranı yaklaşık yüzde doksan bir.
Bravo.
Bunun haricinde üyemiz olmayan vatandaşlarım için, için kurduğumuz, e, dayanışma sandığında kullanılan toplam oy sayısı altı bin sekiz yüz otuz altı. Ramazan gününde, pazar günü bu kadar karışık bir ortamda üyelerimizin ve üye olmayan vatandaşlarımızın bize verdiği toplam destek sekiz bin yedi yüz elli dokuz.
Bravo.
Bu destek, bu destek, şunu unutmayalım, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'de değil, bu ülkede yaşanan hukuksuzluklara karşı bir tepki. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir destek olmanın yanında ülkede yaşanan hukuksuzluklara, ülkede yaşanan haksızlıklara ve başımızda bulunan ceberrut iktidara karşı bir tepki. Bu tepki artarak devam edecek. Bugün gördüğümüz kitle, bu iktidara artık karşı olan, bugün Bafra'da gördüğümüz kitle geleceğe ilişkin umutlarımızı arttırdı. Ekrem İmamoğlu'nun yalnız olmadığını tüm Türkiye gibi Bafra halkı da herkese gösterdi. Bu emek hepimizin, şu an burada olan ve burada olmayan, gün boyu hatta haftalardır çalışan arkadaşlarımızın, ben emekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerde yine birlikte çalışmaya devam etmeyi diliyorum.